Sevgili Olta T V Fenerbahçe ailesi. Bir ay öncesi ben size bir mesaj yollamıştım. O da zaten de iletmiştim ki Demet bir omuz gelecek demiştim. Ama yerli de zaten ve zaten dedi yine toplu kısmında da iletmiştim. Bugünden itibaren de Demet bir omuz videoda birlikte gelecek arkadaşlar. Ve zaten ve zaten de gideceğim yerlerde de bu seferlik açıklama kısmında da yollayacağım arkadaşlar. Size çok ve çok seviyorum arkadaşlar. Bu video sabah yayınlanacak arkadaşlar. Yani şöyle bir durumda var arkadaşlar. Siz bu videoyu belki izlerken de belki ben videomu çekmiş ve kanalıma yollamış olacağım arkadaşlar. Sizleri çok ve çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve zile basmayı da çok ve çok önemli. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun ve sonraki videoda ve canlı yayında görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve ikinci videoma da hemen de geçiyorum arkadaşlar.